Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte endeksin yorumlamasını gerçekleştireceğiz. Birkaç madde içerisinde endeksin gidişatının neler olabileceğini, bizim bu volatil hareketlere karşı neler yapmamız gerektiğini konuşuyor olacağız. En sonunda da bununla ilgili aslında gerçekten seçebileceğimiz farklı yollar var mı, bunları değerlendiriyor olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Aynı zamanda katıl tarafına kayıt olmak için de yorumlardaki linkten faydalanabilirsiniz. Hemen videoya başlayalım. Öncelikle endeks içerisinde bir teknik yorumla başlayacağız. Günlükte, 4 saatlikte ve haftalıkta şöyle bir teknik analiz yapalım istiyorum. Fakat öncesinde şunu söyleyeceğim. Benim videolar içerisinde çokça söylediğim, incelediğimiz iyi şirketlerin, büyüyen, gelişen şirketlerin hemen almanıza gerek yok. Gün içerisinde takip etmenizde, destek noktalarına inmesini beklemenizde, fitil atmalarını beklemenizde fayda var demem. Aslında bugün de gördüğümüz bu düşüşün bir neticesi, bir öngörüsüdür diyebiliriz. Bakın bugün endeks tepeden baktığımızda %5,5 civarında bir düşüş kaydetti. Veya fitil attı diyelim. Sonrasında bir miktar yukarıda kapattı. Şimdi %5,5 endeksin 2 günde düştüğünü varsayarsak buna tepki olarak %8, %10, %12 hatta %15'e kadar düşebilecek hisseler olacaktır. Yani endeks %5 düştü diye tüm şirketler %5 düşmüyor. Burada çok daha fazla düşen şirketler de oluyor. Biz bunları izleme listemize alıp doğru fiyatlardan almak dediğimiz nokta aslında tam bu nokta oluyor. Benim almak için beklediğim, temeline, geleceğine, temettülerine, değerlemesine değer verdiğim, bunların cazip bulduğum 10 tane şirketim olsaydı bugün endeks %5 düşerken %10, %8, %12 düşen şirketler listemin içerisinde olacaktı ve çok daha ucuz seviyelerde alabilecektim. O yüzden özellikle de bu siyasi konjonktürün içerisindeyken ya da seçime doğru gittiğimiz şu siyasi zaman dilimi içerisinde acele etmemekte, kaçtı gitti alamadığımızı bir daha iki katından alırız durumları artık çok fazla söz konusu değil. Yani şuradaki geçmiş yükselişe bakıp da 2500'den alamadıysan artık daha bir daha 2500'e dönmeyecek veya buradayım 3700 alamadıysan bir daha 3700 asla dönemeyecek noktası şu an için pek geçerli değil. Artık biraz daha volite, biraz daha hareketlerin garip olduğu, çok anlaşılmaz olduğu bir döneme geldik. Yani endeksteki gitgellere artık alışık olmalıyız, alışmalıyız. Bunu ifade etmem gerekiyor. Ne yapmamız gerektiğini de konuşuyor olacağız. Şimdi teknik kısma baktığım zaman günlükte endeksin wave trend osilatörüne göre hala al sinyali içerisinde bulunduğunu görüyorum. Hareketli ortalamanın altına 9 günlük üstel hareketli ortalamanın altına bir fitil atılmış fakat kapanış hala üzerinde gerçekleşmiş. Bu olumlu bir durum. Göreceli güç endeksi hala kendi hareketli ortalaması üzerinde ama kafasını aşağı yönde çevirmiş. Yani şu an kararsız bir durum içerisinde olduğunu net söyleyebiliriz. Şöyle Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın da orta kanalının hala üzerinde olduğumuzu, şöyle ters yaptım hemen düzeltiyorum. Bollinger Bandı'nın da orta kanalının hala üzerinde devam ettiğimizi görebiliyoruz. Bu da şu an için olumlu bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim 4 saatlikte bir de bunları inceliyor olalım.
Şimdi 4 saatliğe baktığımız zaman hareketli ortalama olan 9 günlüğün altında bir kapanış olduğunu görüyoruz. Wave Trend osilatörü sata geçmiş ve göreceli güç endeksi de kendi hareketli ortalaması altında yer alıyor. Tabii ki 4 saatlik zaman dilimi bir günlüğe göre daha hızlı olduğu için hareketleri de daha hızlı veriyor. Bu bağlamda bir düzeltme içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunun gelebileceği belki aşağıda 5059'lar seviyesine kadar bir geri çekilme olma ihtimali var. Buna da baktığımızda ne kadarlık bir düşüşe tekabül edecek? Şöyle %5-5,5'luk bir düzelişle tekrar bu 5059-5060 seviyelerine gelebileceği öngörülüyor. Hemen haftalığa geçip bir de buradan analiz edelim. Bunu yapmamız gereken şey endeks gün içerisinde hareket ederken de teknik taraftan aynı göstergelerle yorumlamamızdır. Şimdi haftalığa baktığımızda günlükteki ala dönen sinyaller gücü yetersiz olduğundan dolayı haftalığa raks edememiş. Haftalık tarafına vuramamış bunları. Haftalıkta hala ta ki şu düşüş olan, şöyle bakalım tekrardan, 5 Aralık tarihi itibariyle gelen bir düşüş sinyali hala geçerli. Yine aynı şekilde baktığımız zaman 2 Ocak tarihi itibariyle hareketli ortalamasının altına gören göreceli güç endeksi hala hareketli ortalamasının altında devam ediyor. Sadece buradaki bizim için pozitif olan durum 9 günlük üstel hareketli ortalamamızın hala üzerinde devam ediyoruz. Bu pozitif bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani şöyle baktığımız zaman günlükte hala al konumumuz geçerli. Fakat totalde çok kuvvetli bir al konumunda değiliz. Çok kuvvetli bir sat konumunda da değiliz. Biraz kararsız bir konum içerisindeyiz borsa tarafında. Şimdi gelelim bir diğer önemli maddemize, teknik incelemelerimiz ilk maddemiz. Temel tarafa baktığımız zaman siyasi süreç bunu doğuruyor. Bunu istesek de istemesek de siyasi süreç, yani seçime giden bir atmosferde muhakkak surette ileri geri süreçlerin olabileceğini bilmemiz gerekiyor. Daha kötü ve iyi hareketlenmeler de göreceğiz. Bunu söyleyebilirim buradan açık yüreklilikle. Yani çok daha sert düşüşler veya çok daha sert yükselişler de görebileceğiz. Yani dalgalanmalar daha sürecektir. Bunu ifade etmemiz gerekiyor. Borsada hangi olaya, yani hangi siyasi partiye nasıl tepki verdiğini aşağı yukarı kestirdiğinizi düşünüyorum. Örneğin bir X, bir de Z partimiz olsun. X partisiyle ilgili olumlu haberler geldiğinde borsa olumlu haber veriyorsa, önümüzdeki süreçte X partisi iyiye gidişat sürmeye devam ederse o zaman demek ki borsa yukarı gidecektir. Z partisine borsa olumlu bir sinyal veriyorsa tam tersi onun için geçerlidir. Veya işte Z partisine olumlu bir sinyal veriyorsa borsamızın, Z partisi kazandığında endeksin yukarı gidebileceğini, ülkenin gelişeceğini düşünüyorsa o zaman Z partisi ile ilgili kötü açıklamalar, kötü haberler, ifşalar, kavgalar vesaire gibi durumlar olduğunda da endeksin ters tepki verebileceğini görüyoruz. Burada bunu sizin tespit edeceğinizi, ettiğinizi veya edebileceğinizi düşündüğüm için ben siyasi bir yorum yapmıyorum. Fakat dediğim gibi tabii ki burada siyaset ekonomiyi ve doğrudan da endeksi etkileyecektir. Çok daha sert düşüşler, çok daha sert yükselişlerle de bu süre zarfı içerisinde karşılaşıyor olacağız. Bu yüzden eğer ki bu volatiye hazır değilseniz muhakkak sürekli farklı yatırım araçlarına geçmenizde fayda var. Zaten bir sonraki maddemizde alternatiflere geçmekten çekinmeyelim maddesiydi. Şimdi burada hocam alternatif dediğiniz nelerdir? Birincisi, Endeks içerisindeki diğer şirketler bizim için çok güzel alternatiftir. Yani ben bugün örneğin Türk Hava Yolları'ndayımdır. Türk Hava Yolları hangi konjonktürde yükselebilir? Bunu biliyorumdur. Alternatif bir şirkete geçebilirim. Yan tahta şirketlere geçebilirim. Ya da burada temettü değerlemelerine ve hisse değerlemelerine göre aşağıda kalmış, piyasa çarpanları metoduna göre aşağıda kalmış şirketler tarafına yine geçebilirim. Bunun haricinde alternatif nedir? Şimdi bakalım bir Bitcoin mesela. Son zamanlarda da iyi bir getiri sağladığını biliyoruz. Çok riskli diye bu noktada çekinebilirsiniz. Şöyle baktığımızda dolar bazlı olarak ne kadar kazandırdığına bakalım. Dolar bazlı %38 kazandırdı. İşte tarihe bakarsak da bir ay içerisinde %38 kazandırdı dolar bazlı. Bunun haricinde ne yapabiliriz? Bunun haricinde yabancı hisse senetleri var. Ben favori olarak Nasdaq'ı görmekle birlikte S&P 500, Dow Jones, DAX endeksi, UK 100 gibi, yani şöyle söyleyelim, İngiltere borsası, Amerikan borsası, Almanya borsası gibi borsalarda burada geçişler yapılabilir. Yani farklı ülkelerin borsalarından da alım satımlar gerçekleşebilir. Artık burada bununla ilgili çokça konuşmuştuk. O yüzden son bir konuşma yapıp bunu da bitirmeye çalışacağım. Yabancı hisse senetleri borsalarında bizim şurada çizdiğimiz bu Ekim tarihi itibariyle artık yükselişin başladığını ifade etmiştik. Bundan sonra buradaki borsalar yukarı yönlü hareket edecektir. Alman borsası da, İngiliz borsası da, Amerikan borsası da yukarı yönlü hareket edecektir. Bir de isterseniz DAX'a bakalım sizin için. Şimdi burada baktığımızda da bakın bizim yine çizdiğimiz bu ikili dipten sonra getirisinin ortalama %25 olduğunu görüyoruz. Aslında şunu söyleyebiliriz. Nasdaq'la Bitcoin'in de korele hareket ettiğini bilmeliyiz. Yani aslında Nasdaq %10 giderken Bitcoin'in %15 gittiğini bu noktada görebiliyoruz. Düşerken de aynı şekilde daha hacimli düşüyor. Bunun haricinde yapabileceğimiz yatırım araçlarına baktığımızda gram altın, gram gümüş bizim için yine fırsat doğuran yatırım enstrümanları arasında şu an baktığımızda 1924 seviyesine kadar gelmiş. Bakın burada da daha önceki bir çizimimizi görüyoruz. Burada da 1, 2, 3'lü dip oluşmuştu. Artık o zamanki videolarımızı izleyerek de görebilirsiniz. Bu seviyeden yukarı yönlü bir hareketin başladığını görmüştük. Yani şu an gelip de 1925'ten almak belki tam mantıklı olmayabilir ama aşağıda dediğim gibi destek olan 1897'ler, belki bir aşağısı 1864'ler beklenebilir ama artık yabancı hisse senetleri, kripto paralar ve altın için yükseliş başladı. Bunun başlamasının temel nedeni Amerika'daki faiz enflasyon muhabbetini çözmeye başladıklarından dolayı faizin diğer yatırım enstrümanlarını baskılaması artık yavaş yavaş azalacaktır. Yine haftalar içinde düşüp haftalar içinde çıktığını göreceğiz ama Bitcoin için, yabancı hisse senetleri için, altın gümüş için, emtialar için pozitif bir seyre geldiğimizi biliyoruz. Bir diğer önemli nokta çokça da bizim Türkiye içerisinde söylediğimiz gibi, yani çünkü TL dolar paritesine baktığımızda doların şu anda hak ettiği fiyat 22 lira, 24 lira, 25 lira olduğu söyleniyor. Tabii ki bunların yani 35-40 lira diyenler haricinde tabii ki şu anki fiyatı doların ucuz kalmış bir fiyattır. Bu yüzden dolarda da yukarı yönlü bir hareket bekleniyor mu? Evet, bekleniyor. Şu an doların bu enflasyonla hesaplandığında, bu açıklarla hesaplandığında ederi 22-23 liralar mertebesinde mi? Evet, doğru.
Peki o zaman hem altında, kripto paralarda, yabancı hisse senetlerinde, işte gümüşlerde vesaire yükseliş varken bir de dolar buna iştirak ederse o zaman oradan iki kat bir kazanç sağlamamız mümkün mü? Evet, mümkün. Çünkü bugün Bitcoin dolar bazlı, altın dolar bazlı, yabancı hisse senetleri zaten dolar bazlı. O yüzden biz artık bu süreçte belki de seçim sonrasındaki 3 ayı da bunu kapsarsak ya da seneye 2024'ün işte artık 2023'ün sonlarına 2024'ün başına kadar olan kısmı kapsarsak dolar bazlı kazançlar bizim için daha ön planda olmalıdır. Dolar bazlı yatırımlar daha ön planda evet olmalıdır. Tabii ki bunun yanında yapmamız gereken, tekrar söylüyorum, endekste yani borsamızda iyi şirket bulduğunuz sürece, iyi şirketi alıp ortak olabildiğiniz sürece hiç kimsenin kazandırmadığı kadar kazanacaksınızdır. Hemen bunun bir Tüpraş örneğini göstereceğim. Daha yakın zamanda Tüpraş'ı çekmiştik. Bunun bir temettü değerlemesi var. Yüksek temettü verecek. O yüzden çok dikkatli olun demiştik. Şimdi Tüpraş'ta bir düzeltme görüyor muyuz? Hayır. Tüpraş 2 gündür hala artı kapatmaya devam ediyor mu? Evet. Neden? Çünkü endeksten burada ayrışıyor ve getirisine baktığımız zaman şöyle dip tarihinden %30 getiriyor. Ne zaman? 12 Ocak'tan itibaren. Yani Bitcoin'e daha demin baktığımızda ki son 1,5 ay içerisinde en yüksek getiri veren enstrümana bakıyoruz. %37 veriyor 1,5 ayda. Fakat burada gelip 12 günde %31, %32'lik bir getiri görüyoruz. Yani biz endeks tarafında doğru şirketi bulursak diğer tüm enstrümanlardan fazla kazanırız. Ama doğru şirketi bulmak yoğun bir araştırma ve emek gerektiriyordur. Bunun için de Finans ve Borsa kanalın her videosunu takip edebilirsiniz. Ben elimden geldiğince bu araştırmaları yaparak sizlere bunu sunmaya çalışıyorum. İkincisi, katıl tarafına kayıt olarak oradaki hisseleri, analizleri inceleyebilirsiniz. Ama evet, endekste tabii ki bu arada volatiliteyi göreceğiz. Daha riskli olacak yatırımlarımız en azından 2023'ün tamamı içerisinde 2022'ye nazaran. Çünkü öyle hunharca olan bir yükseliş göremeyeceğiz. Fakat doğru şirketleri bulabilirsek çok kazanacağız. Bunun için de ben elimden geldiğince hem katıl tarafına hem herkese açık videolar tarafına paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Reel büyüyen, faaliyet raporları iyi olan, yatırımlarıyla gelişen, Ar-Ge harcamaları yapan, sektörü geleceğin sektörleri içerisinde bulunan şirketleri sizler için çekiyorum. Abone olup zil bildirimini açıp bunları takip edebilirsiniz. Dördüncü maddemize geldiğimizde ise yabancı yatırımcı bu dolardan girmez maddesini görüyoruz. Şimdi endeksin bu kadar yüksek seviyelere çıkması, bir senede endeks kendini 3'e katladı ve bir senedir dolar aynı seviyede duruyor. Bu demek oluyor ki şu an yabancılara göre bu borsa çok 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 pahalı hale gelmiş durumda. Ya dolar 22, 23, 24, 25'lere gitmeden ya da endeks şöyle 4000, 4500'ler seviyesine düşmeden sağlam bir yabancı girişi göremeyeceğiz. Yani yabancının iştirakiyle, yabancının katılımıyla endeksteki yeni zirveler neredeyse mümkün gözükmüyor. Mümkün değil gözüküyor yani, bunu söyleyebiliriz. Bu da yine bizim için önemli bir noktaydı. En son başlığımız olan ne yapmalıyız konusuna geldiğimde daha demin söylediklerimiz aslında geçerli. Alternatif yatırım araçlarına geçmek önemli bir nokta veya değerlemesi altında kalan şirketlere dönmek, ucuz kalmış, yüksek karlı, yani aslında özet olarak bakacağımızda ucuzluk ve karlılık marjında sektöründe çok iyi ayrışan şirketlere geçmek de bizim için mantıklı olacaktır. Bunun haricinde hikayesi olan şirketler yine bizim için mantıklı olacaktır. Geleceğin şirketleri yine bizim için mantıklı olacaktır. Bununla da ilgili hem katıl tarafında hem herkese açık videolar tarafında sizlerle paylaşımlar yapmaya devam edeceğim.
Önemli noktamız şu ki endeks tarafında kalmak isteyenler bu gibi yükseliş çıkış, yükseliş çıkış, yükseliş çıkış durumlarına alışık olmalıdır. Buna kabul ediyorsa borsa içerisinde kalmalıdır. Biraz da hareketli bir dönem içerisinde olacağız. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.